Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün yine hayvanlarımızın bakımını yapacağız. Ve onları sizlere tanıtacağız. Gördüğünüz gibi bu sporcumuz. Yaklaşık e, altı aylık falan oldu gayrı. Bu da işte eski sakallı yine üzerinde. Arada bir tepik de sallıyor. Bu da bizim muhtar anası. Muhtar bu. E, ondan sonra şurada bu bizim muhtar hamile. Yaklaşık beşinci ayın yirmisinden bu yana ikinci aya doğru yavrulayacak. Bu bizim maskot çöktük. Eksiliği yine çok üzerinde. Arada trip atıyor yine. Gulemedi de. Yani bayağı şey tülendi yani. <laughs> Kendini şeye çekiyor, naza. O yüzden trip atıyor. Evet. Bu benim helvart duva, dobak duva. Dobak duva eğer e, bir aksilik olmazsa dobak duva da hamile. Arada bir yokluyorum şöyle, daha iyice belli değil. Ya bu da yaklaşık beş ayın içinde yani. altı ay olmadı ama beş ayın içinde yani. Hamile. Ondan sonra bu akbaşlı duva, bu da hamile. Bu da altı ayın içinde. altı aylık. Gördüğünüz gibi belli oluyor yani gayri göğüslerinden olsun, şeyinden olsun. Korkma, iğnene vurmuyor ya. İğnecilerden yılmışlar, akılları çıkıyor. Bu da bizim çiftliğin ilk ineği, koca inek. Bu bizi iki üç kere aldattı. Bızılacı gibi gösterdi. Aldattı, ondan sonra şimdi gayrı aşı. Bu da altı ayın geçti altı ayını. Yani beşinci ayın üçünden bu tarafa. Artık gayrı şey yanaştı buraya. Bak cüttük. Maskot cüttük. Trik atıyorsun yine. Su mu istiyorsun? Al bakayım.
Muhtarın suyunu da vereyim. Al sporcu da su istiyor. Al, al. Sen de iç suyu. İç. Senin su içmeye niyetin yok. Al muhtar. Muhtara, muhtar, muhtar. Zamanın içtiler, içmiyorlar. Oo.
Jöttük çok susamış.
Evet.
Sabah içmedi miydi?
İçtiler de lan zamanı. Sen ne diyorsun? Bakayım. Cicik. <laughs> Cicik duruyor ya. Evet sattımın sporcusu lan. Şuna bak şuna. Onu şuraya kaşısın diye bana şey geliyor. Yan geliyor. Kulağımın arkasında, küçük kaşısında değil.
Saçları çok dağınık, uzamış.
<laughs> Sen bana şey atıyor şimdi o. Konum atıyor boyuna.
Çok sık görüşemiyorsunuz son zamanlarda.
Ya son zaman bir aydır pek görüşemiyor. Anca akşam sabah görüşüyor. Şöyle bir, bir fonlayı çekemiyor. Saçlara. Saçlara fon çekemiyor değil mi? Diyorum cöttük. Cöttük. Dövüşçü cöttük.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz da balya dağıtacağız. Ara öğün olarak. Kurt. Kurt kurt. Evet şu. Evet. Tısı, tısı yiyorlar.
Bayağı acıkmışlar.
Ya.
Sabahtan vermedin miydi?
He?
Sabahtan vermedin mi?
Evet.
Sanki dünden beri hiçbir şey yememiş gibiler.
He?
Dünden beri hiçbir şey yememiş gibiler.
Tamam. Ve dökse yer. Ve dökse yer. Ya muhtar. İyiden sütlendi. <laughs> Sütümü de yiyince. Evet arkadaşlar. E, çiftliği kapatıyor. Herkese bol seyirler.